QuanT, Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarı. Daha önce hiç duymuş muydunuz bunu? Kuantum bilgisayarlar klasik bilgisayarlardan farklı olarak bilgiyi kübit adı verilen ve aynı anda birden fazla durumu temsil edebilen yapılarla işler. Bu özellikleriyle kuantum bilgisayarlar optimizasyon, kriptografi ve simülasyon gibi alanlarda hızlı hesaplama yeteneğine sahiptir. Gelelim Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarı olan QuanT'ye. QuanT, TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nde geliştirilmiş ve 2024 yılında tanıtılmıştır. QuanT fotonik tabanlı bir mimariye sahip olup kuantum algoritmalarının deneysel olarak test edilmesine olanak tanımaktadır. Ayrıca siber güvenlik ve veri şifreleme gibi çok önemli stratejik uygulamalarda kullanılabilecek kapasiteye sahiptir. QuanT, Türkiye'nin kuantum teknolojilerindeki iddiasını ortaya koyarken bu alanda yetişmiş insan kaynağını artırmayı ve teknolojik bağımsızlığımızı güçlendirmeyi hedefliyor. Bu tür teknolojilerin gelecekte sağlık, yapay zeka ve enerji gibi kritik sektörlerde de büyük değişimler yaratacağı öngörülüyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda buluşalım.